Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda Darius oynuyorum. Karşımda Katarina var. Ben girdiğim ekranda görüyorsunuz. Keskin sağanak günü girdim. Bugün size midde tek atan görünmez Darius oynayacağım. Görünmez olmak için mecburen Draktharr alacağım. Draktharr bize zırh deşme de gelecek. Yani hasarımız çok fazla olacak. Bu sayede tek atmam da kolay olacak. Ben videoya giriş yaparken Sylas direkt Morde'ye girmiş. O adamı alır mıyız? Acaba ilk olarak E mi açsam? Çok güzel. İlk kanı bizim adam aldı. Bana da asist geldi. İlk olarak E'yi açmam güzel oldu. Tek adamı çektiğim zaman keskin sağanak sayesinde hızlı hızlı vuracağım. Yani üstüne kanama meydana gelecek. İkinci olarak da W açtım. Katarina yaklaştığı zaman yavaşlatırsam kaçması çok daha zor hale gelecek. Darius bildiğiniz gibi birebir de çok güçlü. Yani çoğu şampiyonu rahat bir şekilde kesebiliyor. Biraz vurayım. Bir kadar vursaydım 5 kanama olacaktı. Yarı canı kalacaktı. Katarina büyük ihtimal hiç agresif oynamayacak. Zaten elektrik ver girmiş. Yenilmez falan girse belki uzun takaslarda bir şey yapardı. Çekemedik. En azından flash'ını aldık adamın. Diana gank falan attığı zaman Q'mun dışında değdirebilirsem belki ikisini birden kesebilirim. Şuraya ward diyeyim. Katarina flash olmadığı için hiç yaklaşmayacak. Katarina minor atladığı için eyle çekmeyi ayarlamam lazım. Kestik adamı. Şimdi ölecek. Ben pushlayayım burayı. Adamı tam zamanında kestik. Emyon dalgası geldi. Buradaki hepsini kaçıracak. Darius'u bu keskin sağanak rünü aldığınız zaman karakter çok güçleniyor. Yani kanamı hızlı bir şekilde meydana getirebiliyorsunuz. Flash W yaptıktan sonra keskin sağanak sayesinde hızlı üçleme hasar yapabilirim. Yani 5 kanama olması çok kolay hale gelecek. Zaten sonra ultim sayesinde kesebilirim. Katarina hiç atlamıyor. Bu sefer atlasın. Yavaşlattım. Erken attım ya. Kötü attık. Keşke bir kadar vursaydım. Siz benim gibi yapmayın. 5 kanama yaptıktan sonra ulti basmaya çalışın. Çünkü orada 4 kanama yaptıktan sonra 5. kanamayı da Q'mun dışıyla yapsaydım arkadaşlar hem can çalacaktım hem Katarina ultimi alacaktım. Sonra belki Diana'yı da kesebilirdim. Katarina da şu an maceracının pozu bende almış. Yavaştan hazırlığını steklemeye çalışacak ama yeniden kesebiliriz çünkü aim sayesinde zırh delme kazanıyorum. Diana alameti aldı arkadaşlar. Demek ki adam üst tarafta. Ben de şu ulti de var. Katarina yukarı kaçtığı zaman direkt beni baitliyor demektir. Önceki yerde alta doğru kaçıyordu. Direkt baitledi orada beni. Hiç düşünmedim Diana'nın orada olduğunu. Adamın çok üstüne gitmediğim zaman sorun olmayacak. Tabi adam hiç de almıyor. Yani lane böyle olduğu zaman sıkıcı geçmeye başlıyor. Katarina sürekli böyle pasif oynadığı için benim de mecburen bota falan gitmem gerekiyor. Hani en azından bottan falan kill alabiliriz. Direkt şimdi bota gidecektim. Üst tarafta Diana var. Bence bunu da keseriz gibi ya. Şöyle bir göstereyim. İyi de var. Bak geldim. Ama TP de geldi. Direkt ulti bastık. Bunu aldık. Bence diğerlerini de keseriz. Ya da kesemeyeceğiz gibi ya. Aim'in gelmesi lazım.
Keşke E'm olsaydı. Ulti atamadım Diana'ya. Normal saldırı yaptığım zaman Diana'nın üstüne 5 kanama meydana gelir diye düşündüm. Ben direkt ulti basıp keseriz diye. Ve böyle olmadığı için de çok fazla zorladım ve gereksiz yere öldüm. Orada yapmam gereken şey Diana'ya vurduktan sonra üzerine 5 kanama meydana gelmediği zaman direkt geriye çıkmam lazımdı. Bundan sonra böyle durumlarda daha dikkatli olmamız lazım. Şimdi Draktharr'ı da aldım. Sırt çok fazla. Yine öldün. Kanama ölecek mi? Ölmeyecek galiba. Şu an ölmesi lazım. Güzel, bende kaldı. Katarina 0-4 olmuş. Adam yavaştan tilt olmaya başlayabilir. Şu anda bunu da kestik. Alttan Rell geliyor. İnşallah ölmeyiz. Tamam, ölmedik. Hemen base'e gideyim. Orada mecburen Diana üzerine 4 kanama varken ulti bastım. Zaten 5 kanama yapmaya çalışsaydık büyük ihtimal adam bizi alacaktı. Şimdi milyonlar alırken de sınıf ufak bir ricam olacak. Şimdiden bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi milyonları aldıktan sonra 11 olacağım. Adamlar da ejderi alıyorlarmış. Aslında oraya gitmek lazım. Gitsem mi ki? Gitsem bunlar beni de keserler. Toplam 4 kişi olacaklar Katarina'yla birlikte. Zaten bizim de üst taraftaymış. Katarina da alacak mı? Tamam, güzel flash'ı gitti. Çekmeye çalışıyorum bunları. Bizimkiler bakacak mı? Yine bakıyorlar. Çektik. Belki bir şey yaparız. İyileşeyim. Bunu da aldık. Direkt quadra attım. Pentamız nerede? Orada gelecek mi? Belki Morde'yi de keseriz ultimiz varken. Böyle olmasını hiç beklemiyordum ama işte Darius olduğumuz için olabiliyor. Odan bizi alır ya. Direkt kestik. Kuleden çok fazla hasar aldım. Penta atamasa ama sadece bir Draktharr bile ne kadar fazla vurduğumuzu görmüş oldunuz. Lux da Katarina'yı yok etmiş. Adam 1'e 6 oldu. Bayağı bir tilt olmuştur. Bence bunları da aldık ya. Flash'ı gitti. Ben bir Q atayım. Son anda kestim. Tasları aldıktan sonra biraz tanklaşabilirim. Yoksa sıkıntı olacak. Diana'da ulti varmış. Bu kadar fazla vurmasını da beklemiyordum. Yani 1375 vurdu. Aslında bu kadar fazla vurması çok normal. Çünkü aldığım itemler zaten saldırı itemi. Morde tek başına toptaki kuleyi aldı. Bakalım kesebilecek miyim adamı? Bastı. Tutuşlar atayım. Bence aldık ya. Çok fazla vurdum adama. Şu anki hasarım bayağı bir yeterli arkadaşlar. Araya girdiğim zaman ölmemem gerekiyor. Karşı takımda da 3 tane AP şampiyon olduğu için mecburen Doğan'ın kudreti alacağım. Bu item bize 60 büyü direnci veriyor. Ve rakiplerden hasar aldığımız zaman da büyü direncimiz katlanıyor.
Ben bir çıkmam lazım. Bu sefer öldük ya. Çok kötü oynadım. Orada Morda'nın üzerine 5 gram yapıp ulti basıp kestirdim. Belki diğerlerinde bir şey yapardık. Yani 5 gram yapamadığım için çok kötü oynadım orada. Bir şey yapamadım. İtemlerimiz suikast itemleri olduğu için direkt önden benim girmemem gerekiyor. Yani toplamak için gireceğiz. Çok güzel. Lux ikisini birden yok etti. Gel direkt kaçıyor. Bakalım Morde doğdu. Rally ikisi gelecek mi? Hemen minyonları pushlayalım. Şimdi şurada bekleyelim. Morde geliyor. Yavaşlattım. Direkt ultimle aldım adamı. Bunu da alacaktım kaçmasaydı. Yani Q'muz yediği zaman direkt ulti basacaktım. Minyonları aldıktan sonra base'e gittim. Doğanın kudretini bitirdim. Şu an üstümdeki büyü direnci çok fazla. Tabi direkt adamlara dalmayacağız. Yine arkadan girmem lazım. Burada bekleyelim. Alev de çıktı. Büyük ihtimalle gelecekler. Şu alttan gelmeleri lazım. Bekliyorum. Bir keseyim. Bu da öldü. Nerede Kai'Sa? Bunu da aldık. Penta atabileceğiz mi? Kim kaldı? Yine Morde kaldı. Morde'yi kesmek çok zor olacak. Jinx bir de alt tarafa doğru gittiği için adamı yakalayamayacağım şimdi. Morde aldı bunu. Büyük ihtimalle pentası almayacak. Zaten kaçıyor. Yakalayamayacağız da. Morde'nin üzerinde zırh olmadığı için birebir de kesmemiz çok kolay oluyor. Penta atamasak da yine ikinci kuadramızı attık. Adamları rahat bir şekilde yakalamak için de mecburen bir adamı zırhı alacağım. Flash attı ya. Flash atmasa 5 kama yapacaktım, olmadı. Bir adamın zırhını aldım arkadaşlar. Şu an hareket hızım çok fazla. Hani birileri kaçmaya kalkıştığı zaman artık rahat bir şekilde yakalayabileceğim. Bir de bana 4-5 kişi geldiği zaman ölmemek için de şimdi son item olarak Sterak alacağım. Aldık bunları ya. Yardım lazım tabi. Hepsi birden girince sıkıntı olabiliyor. Bir girecek mi? Yemeyelim. Yavaşlattım ama ben öldüm. Adam stun attığı için. Bizim Sylas'ta fight'ları gelmiyor arkadaşlar. Sürekli orman dönüyor. Direkt bizimkiler flame atıyorlar. Adamlar şimdi Baron'u da almışlar. Büyük ihtimalle şimdi Sylas ölecektir. Yardım edeyim. Bunu keselim. Çok güzel. W'm sayesinde aldım. Üzerimizdeki büyü direncine rağmen Diana çok fazla vuruyor. Hani fight'lara dikkat etmem lazım. Alev de çıktı. Bunu verdiğimiz zaman sıkıntı olacak. Herkes gelsin buraya.
Zhonya olmasaydı büyük ihtimalle alacaktım. Hem canım da bayağı azaldı. İki bizim Jinx aldı. Hani adam bana alsa sıkıntı olacaktı. Bu sefer aldı bizi ya. Keşke Q attıktan sonra ulti bassaydım. Adamlar oyunu bitiriyor. Bizim Sylas hiç bakmıyor. Yani bu maçı kaybettik. Yapacak bir şey yok. Takımın olduğu için arada böyle şeyler olabiliyor. Adamlar neredeyse oyunu bitireceklerdi. Sylas yeni geldi. Kesemedik. Keşke biraz daha vursaydım. Direkt ölür diye ultiyi bastım da. Erken bastık. Hemen keselim. Adam direkt tek attı ya. Sylas direkt yazmış. Derdim sizsiniz, kazanmak etmiyorsunuz diye. Ben full item de oldum. Strike'ım da var. Biz oynarsak belki bir şey yaparız ya. Direkt rele falan girmeyeceğim. Yoksa sıkıntı olabiliyor. Tamam, Zhonya'sı da gitti. Keşke en azından bir ult atabilseydim. Hani Katarina'yı falan alsam diğerleri de ölecekti. Kai'Sa kanamayı öldü. Ama şu an bizimkiler de öldüler galiba. Son fight'ta fazla bir şey yapamadım arkadaşlar. Maçı da kaybettik. 39K hasar atmışım. Draktharr'lı bir şekilde Darius'u göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?